Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün karnabahar kızartması yapacağız. Karnabaharlarımızı kestik, parçaladık şu boyutlarda. Temizledik, yıkadık. Şimdi tenceremize koyuyoruz. Bir miktar haşlayacağız. Tenceremize yerleştirip bir miktar haşlayacağız karnabaharları. Çok fazla yumuşatmadan. Karnabaharlarımızı ocağımıza koyduk. Ağzını kapatıyoruz. Bir miktar haşlayacağız karnabaharlarımızı. Fazla yumuşamamasına dikkat edeceğiz. Daha sonra kızartmaya geçeceğiz. Evet, şimdi karnabaharlarımızı bandıracağımız harcımızı hazırlıyoruz. Bir miktar un koyduk. Biraz da bir miktar da tuz koyuyoruz. Suyla karıştırıyoruz bunu. Evet, harcımız hazır. Karnabaharlarımızı şimdi süzeceğiz. Daha sonra bunun içine bandırıp kızgın yağda kızartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de e, karnabahar kızartmamızın olmazsa olmazını hazırlıyoruz. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Biraz tuzlayalım sarımsaklarımızı.
Bu şekilde bıçağımızla püre haline getiriyorum sarımsağı. Biraz tuz. Evet. Evet, yoğurdumuz da hazır. Evet, karnabaharlarımızı böyle şeyimize, harcımıza bandırıp bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi kızartmaya geçelim haydi. Yağımız kızdı ocakta. Karnabaharları içine atıyoruz.
Evet arkadaşlar, karnabaharlarımız kızarmaya başladı. İlk partiyi aldık. Bakın, çıtır çıtır oldular. Evet. Ben çok severim. Evet. Afiyet olsun. Hmm. Harika. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.